Merhabalar, yanımda Yağız var. Tek blok Skyblock oynuyoruz. TurkGamerZ sunucusundayız. Hadi adaya geçelim. Ay bu örümcek bana vuruyor. Git buradan. Geber, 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 geber. Ah, ölüyordum lan. Evet, hoş geldin.
Oo.
Şimdi amaç ne biliyor musun?
Hoş buldum.
Bak şu or...
Domuz domuz düşmüş aşağı.
Daha önce hiç oynadın mı? Ona göre öğreteyim biraz.
O- oynadım oynadım.
Ha tamam, şunu kıracağız. Atayım mı sana kazma kürek bir şeyler? Çok bir şeyim yok ama. Al mesela şunu. Sen de başla bir yerden. Şöyle çıtırından büyütelim. Bu arada on Minecraft gününde bir çok güzel moblar doğuyor. Creeper falan işte. Onları denk gelirseniz var ya. Cukko olur, çok güzel olur. Ay daha gelmedi lan. Domuz.
Lan domuz gibi git.
Domuz önümden çekil. Çekil önümden. Bu arada bu sunucuda ben e, YouTuber şeyi al. Aha. Ah demir demir demir. Hop yalarım. Oo demir severiz.
Aa inek doğdu lan.
Ya harbi lan inek doğdu.
Yürü. Yürü arkadaşın yanına, siz artık en iyi dostsun.
Bekle. Biri T P attı bana. Kim bu?
Los bandoleros.
Gel lan bunlarla büyütüyoruz adayı. Fakir miyiz lan biz? Fakir makir değiliz. Her neyse işte sunucu çok güzel. Sabahları işte elli altmış aktif falan oluyor. Cidden çok güzel bir sunucu. İşte bu videodan sonra ya da artık bir video sonra YouTuber tagını alacağım büyük ihtimalle.
Oğlum arkadaşına gitme lan.
Los bandoleros.
Kanka bunları biz bir in yapak ya. Bunların ini olsun bir tane. Ama ben şu Spider-Man'i Spider-Man'i sevmedim.
Ben ananı satarım. Yürü git.
At onu at. Gıcık oldum Spider-Man'e.
Ben bir çit yapayım o zaman.
Aa çit demişken bak çit deyince aklıma kit geldi. Kitleri almayı unuttuk lan biz. Neyse kit Sky Türk kiti falan var, bir şeyler var.
Aa evet.
Sky King, yani bunları büyük ihtimalle adınızı büyüttükçe, yani ada leveliniz atladıkça bunları siz kazanıyorsunuz. on beş günde bir alınabilir. on beş. Bu kit için rüt, gerekli rütbeye sahip.
Karşılayabiliyorsan ve rütbeyi elde edersen o kitlere erişebilirsin.
Hı, tamam.
Bu kadar.
beş bin aynen dediğim gibi ada seviyesi geldikçe işte onları sahip olabilirsiniz. Bunun için de oynamanız gerek arkadaşlar. Aktif olun. Herkes bu kitleri alabilir ama aktif olmanız gerekiyor bunun için. Yani ben dediğim gibi arkadaşlarınızı toplayacaksınız. Böyle güzel bir ekip kuracaksınız. O ekibi kurduktan sonra mesela benim Enes var. Bu videodan sonra işte Samuray gelir, yani Yağız gelir mi bilmiyorum ama Yağız'la Enes'le çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabii Yağız gelirse.
Yani Enes'ten başka birkaç kişi daha olabilir. Güzel survival kur-, survival şeyi kuracağım, ekibi. İşte team falan kuracağım. Böyle birilerini toplayacağım artık. Çok güzel şeyler var aklımda. Siz de gelin, hatta siz de katılabilirsiniz benim takımıma. Çok güzel videolar falan çıkartacağım. Siz de gelirsiniz, katılırsınız. Çok ciddiyim. Ben yani az bir şey daha şöyle oynayıp, ben aslında amacım e, LoL, her neyse. Amacım benim yani LoL konseptinden böyle başka başka oyun... Kamera düştü. Pardon, pardon. Bak yine düştü. Amacım yani başka oyunlar çekmek. Bak yine düştü. Oğlum kamera düşüp duruyor lan. Hayda, kim geldi lan buraya?
Aa, tavuk geldi.
Tavuk mu? Kanka burayı biz hayvanat bahçesine döndürürüz ha yakında. Vallahi bak. Sen ne kadardır bu sunucudasın Yağız?
İki gün bu e, Survival oynadım ben. Ondan sonra sen de davet edince seni kıramadım. Gireyim yalnız oynamasın dedim.
İyi yaptın ya. Vallahi yani tek başıma cidden videoyu çekmeyi düşünmezdim. Ya benim arkadaş çektik aslında ama arkadaşın işleri çıktı. Saat gecenin on ikisi bu arada, hatta on iki buçuğa geliyor. on iki buçuğa geldiği için çok aktif yok ama yine de survival ve e, tek blokta toplamda bir on yedi on sekiz kişi var. Yani saatin on iki buçuk olmasına rağmen sabahları toplamda bir elli altmış aktif oluyor diye hatırlıyorum. Bana e, buranın kurucusu atmıştı o şey tablosunu. Hmm, aktiflik tablosunu atmıştı. Cidden çok güzel aktifliği var. Ben burayı bayağı beğendim. Discord sunucusuna falan işte gerekli bilgileri aşağıdan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmından. Her neyse. Şöyle setimizi de çek. Kanka yap yap. Bayağı bol yani. Sana da yapayım mı?
Yok yok, gerek yok.
Nasıl gerek yok? Tamam var. Yapayım.
Bildiğimiz. Ben gönlü zengin biri olarak kalmak istiyorum.
Eh be reis, ama seni bu dünyada tutmazlar cidden. Yani böyle.
Şimdi oğlum çok fazla oldular. Sessiz işgale dur da.
Kanka valla ben bunların sesini Allah'tan kıstım. Yoksa böyle mö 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 devam ederler. Bu videoyu herhalde bir iki güne falan ya da yarın falan atarım.
üçe üç geldi. Ben bunları nereye yapayım ya? Şu arkaya yapayım.
<laughs> Yap kanka, bir yerleri yap da. Yerleri olsun ya. Burada başımızda kaldılar. Ay kürek yapmayı unutmuşum lan ben.
Bir tane daha gelmiş.
Hayda, koyun geldi lan. Koyun geldi, koyun geldi. Ha çok iyi, çok iyi. Neyse bunların yerlerini yapıp videoyu bitirelim o zaman. Çok daha uzamasın. Benim amacım aslında yani şu sunucuyu falan tanıtmak.
Aha demir. Oğlum, demir bulunca niye seviniyorum ki ben? Bir sürü demirimiz var be.
Bu domuz beni aşağı düşürmeye çalışıyor.
Kanka onlar hain ya. Vallahi bak. Güven olmaz onlara. Şuraya koyuyorum. Şöyle. Şuraya koydum. Şuraya koydum.
Tamam.
Tamam, burayı çok güzel bir aydınlatma sistemi yaptım. Yuh. Oha çok güzel oldu lan. Çiti yapmaya ma- elmas geldi. Ha.
Ne alaka lan?
Uy. Adamsın. Bu gizli başkan adam. Kral be. Oğlum hala sıfır diyor. O kadar şey yaptık biz. Nasıl sıfır? Neyse. Ben şimdi ne yapacaktım lan? Bir şey- Kanka inekler ne tarafa, domuzlar ne tarafa, tavuklar ne tarafa?
Yani ee, domuzları sola koy. Tavuklara ne yapsak ya?
Kanka bunları nasıl çekeceğim ben?
Dom
Domuzları nasıl çekeyim?
kayış var ya, kayış var.
Hani?
Aha burada.
Ay her şeyi düşünmüş lan. Ay ben bunları düşürürsem ne olacak? Neyse. Dur.
Ben he- hemen şurayı hallediyorum. Beni ne için?
Arkadaş al. Kanka
Koyunlarla tavuklar bir yaşasın ya.
atılır.
<laughs> Lan tavuk gidiyor.
Lan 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 lan. Gel buraya. Buraya gel. Hayır.
<laughs> Senin senin altına blok koyman lazım.
Tavuk. Ne yapacağım?
Yüksel yüksel birazcık.
Yok mu oğlum? Bekle ben.
Bak, heh. Yüksel yüksel yüksel.
Tavuk.
Birazcık sola git. Tavuk tahtayı sıkıştı. Bekle tahtayı kırayım. Aha oha fırladı lan.
Oha oha uçuyor.
Heh tamam.
Heh.
Oldu.
Oh. Ölecek diye çok korktum lan. Gel buraya tavuk. Sen ölüyordun lan az daha.
Tavuk manyak.
Ih. Gel gel gel. Oh be. Evet. Şu an çok mutluyum. Çok güzel oldu burası biliyor musun? Gelin buraya tavuk. Han bırak. Evet çok güzel oldu. Evet, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Sunucuyu beğendiyseniz bak kesinlikle gelin. I P'yi koyuyorum zaten. I P neymiş? E, şu sitesi. Siteye boş ver. I P Türkiye m c nokta turkgamerz nokta network galiba öyle bir şeydi. Neyse ben açıklamaya koyacağım her şeyini. Sitesini, cartını, curtunu, I P'sini, her şeyini koyacağım. Gelmeyi unutmayın. Öpülüyorsunuz. Bay bay.